Sevgili arkadaşlar, 6. sorudayız. 6. sorumuzun soru kökünde bu parçada numaralanmış sözcükler yapı bakımından ikişerli, dikkat edin ifade önemli, ikişerli eşleştirildiğinde, evet bir eşleştirme yapacağız arkadaşlar. Hangisi dışarıda kalır? Şimdi soru kökümüzdeki çok önemli noktaların altını çizdik. Buna göre tekrar bakıyoruz cümlelerimize. Bu dünyadan bir kez geçeceğim. Tabii ki yapı bakımından ifadesi de önemli arkadaşlar. Yani basit mi? Şu ifadeyle karşılaştığınız anda 3 kavramı hemen hatırlayacağız. Nedir? Basit. Basit sözcük yapım eki almamış olan sözcüktür arkadaşlar. Yani burada yapım eki yok. Yani almaz yapım eki. Hemen arkasında türemiş sözcük vardır arkadaşlar. Türemiş sözcük ise direkt yapım eki almış olan sözcüktür. Yani yapım eki bu sefer alır. Bir de birleşik sözcük ifadesi vardır. Birleşik sözcük, çünkü yapı kavramı 3 şeyle karşımıza çıkıyor. Burada da iki sözcük birleşir. Birleşir. Şimdi biz buna bakıyoruz. Yani basit, türemiş, bileşik sözcüklere bakıyoruz. Hemen baktığımızda dünyadan sözcüğü bu dünyadan bir kez geçeceğim bir ve ikinci sözcüklerimize bakalım. Dünyadan sözcüğü arkadaşlar şurada hal eki almış. Üzerinde başka herhangi bir ek yok. Bu sözcük bizim için basittir. Herhangi bir yapım eki almamış arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz. Bir kez geçeceğim derken geçmek fiili acak burada arkadaşlar görüyorsunuz gelecek zaman eki ve şahıs eki almış. İkisi de çekim ekidir. Yani bunların ikisi de çekim eki olduğu için hatta buradaki dene de yazalım çekim eki. Bu sözcük de bizim için basittir. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Gösterebileceğim herhangi bir davranış, davranış sözcüğündeki davranmaktan davranış şuradaki ek bir yapım ekidir arkadaşlar. Dolayısıyla davranış sözcüğü bizim için türemiş sözcük kabul edilir. Bakın türemiş sözcüktür. Onu da yazdık kenarına. Ya da yapabileceğim, bakın yapmak ve biraz önce söylediğimiz ebilmek fiili. Dikkat ederseniz ebilmek fiili arkadaşlar yeterlik fiilidir. Yani kurallı bileşik fiilidir. Bu fiil bizim için birleşik fiildir. Bunu da yazdık birleşik diye. Arkadaşlar kurallı bileşik fiil olduğunu unutmayacağız. Çok önemli. Bir iyilik varsa şimdi yapmalıyım çünkü bu yolun dönüşü yok. Arkadaşlar davranıştaki gibi dönmekten dönüş sözcüğü de yine yapım ekidir. Görüyorsunuz. Burada da yine bir türemiş sözcüğümüz mevcut. Türemiş sözcüğümüz burada da mevcut. Üzerindeki ü arkadaşlar çekim ekidir. Ama yapım eki var. O yüzden türemiş. Eşleştirdiğimizde arkadaşlar 3 ile dikkat ederseniz 5'e eşleştirdik. Yani ikisi de türemiş sözcük. 1 ile de 2'yi eşleştirdik arkadaşlar. Şu ikisini eşleştirdik görüyorsunuz. Bunlar da basit sözcüktü. Ne dışarıda kaldı? 4 dışarıda kaldı. Bizim doğru cevabımız arkadaşlar Denizli olur.